Merhabalar gençler, ben Yunus Hoca, iki tane Ayla Yunus Hoca. Biraz çalışsam tamamını yapabilirim diyenler için matematik antrenörü kitabımıza karşınızdayız arkadaşlar. Birinci bölüm bu ve toplama çıkarma anlatacak. İkinci kitap bu. Bir ilk kitabı yapmıştık arkadaşlar. İlk kitapta olduğu gibi yine toplama çıkarma ile ilgili konu anlatımı var ve bu konu anlatımını yapmak istiyorum sizlere. Konu anlatımı her zaman olduğu gibi her videomuzda bununla ilgili çok video çektim. Bununla ilgili e, toplama çıkarma ile ilgili. Toplama çıkarma ile ilgili her videomuzda söylediğimiz gibi arkadaşlar, eğer ki siz tam sayılarda toplama çıkarma yapacaksanız ne yapacaksınız biliyor musunuz? İki tane farklı olay var elimizde. Birincisi işaretlerin aynı olduğu durum, bir de işaretlerin farklı olduğu durum. Hadi gelin bunları inceleyelim. Arkadaşlar videonun sağ üst köşesinde bu kitabın bütün çözümlerini bulabileceğiniz oynatım listesi var. Aynı zamanda birinci kitabın bütün çözümlerini bulacağınız oynatım listesini yine oraya koyacağım ve ekstradan tam sayılarda toplama çıkarmayı anlatacak bütün videoları orada bulabileceksin arkadaşım. Video nerede? Hemen bu videonun sağ üst köşesinde arkadaşım. Sağ üst köşeyi tıklarsan buradan ulaşabileceksin. Videoya geçmeden önce, önce her videoda söylediğimiz gibi yine de tekrarlayalım diyelim ki bizleri sosyal medya hesaplarından Yunus Hoca tagıyla her yerde bulabilirsiniz arkadaşlar. Yunus Hoca, bakın iki tane A ile sonuna iki tane A koyuyorsunuz. İki tane A koyduğunuzda bütün platformlarda bizi bulabilirsiniz. Bizlere destek vermeniz çok önemli. Bu videoyu paylaşıp e, arkadaşlarınıza gönderirseniz ya da eğer ki hiç kanalımıza abone değil, ilk defa bu videoyla karşı karşı karşıya e, geldiysek, ilk defa bizi bu videoda görüyorsan videoyu hemen beğen ve kanalımıza abone ol. Çünkü ileride seninle ilgili çok güzel planlar olacak. Evet arkadaşlar, yeni projeler için sizin e, bu videoları beğenmeniz gerekiyor. Hadi gelin toplama çıkarmaya geçelim. Gerçek önümüzde iki tane işlem olsun ya da iki tane sayı. Biri eksi üç artı dört, hatta bir tane daha sayı koyalım. Eksi yedi eksi üç gibi bir tane daha olsun. Ve bu şekilde bir ifade var. Ve senden istediğimiz şey bunun işlemini yapmak. Bunun işlemini yaparken arkadaşım iki tane farklı unsur var. Birinci unsur şudur. İşaretler aynıysa. İşaretler aynıysa. Ve işaretler farklıysa.
Eğer ki işaretler aynıysa işin çok kolay. Neden işin çok kolay? Çünkü şöyle yapacaksın. Aynı işaretleri diyelim ki şurada aynı işaretli olan eksi üç ve eksi yediyi alalım. Eksi üç, eksi yedi. Burada bir de artı beş koyalım. Ve diğer işareti aynı olan artı dört ve artı beş. İkili eşleştirme gibi. Şöyle ikili eşleştirme işaretleri aynı olan iş, ikili eşleştirmelerde ne yapacaksın biliyor musun? Toplama yapacaksın direktman. Hemen topluyorsun. yedi ile üçü topladın on. Burada dört ile beşi topladın dokuz. Sonra toplama işlemini yaptıktan sonra ortak işareti getirip yazacaksın. İkisinde de ortak işaret eksi. O zaman burada eksi. Bunun ikisinde ortak işaret artı. Burada o zaman artı. Çok kolay. Gördün mü? İşaretler aynıysa ne yaptık? İkili işlerde, ikili işlemlerde işaretleri aynıysa hemen topladık. Bunda da topladık ve ortak işareti yazdık. Ortak işareti yazdık. Peki işaretler farklıysa, yani biri eksi üç iken diğeri artı dört ise ya da birisi eksi yedi iken diğeri artı beş ise. Burada ne yapacağız? Hatta ben burada artıyı buna vereyim. Yok, gerçi burada olması daha iyi. Daha iyi, daha iyi, daha iyi. Evet. Böyle ne olursa ne yapacağız? Arkadaşlar büyük sayıdan küçük sayıyı çıkaracaksınız. Bakın işaretler farklıysa, ikili işlemler yapıyorsanız, iki tane sayının işaretleri farklıysa arkadaşım ne yapacaksın? Büyük sayıdan küçük sayıyı çıkaracaksın. Hadi büyükten küçüğü çıkaralım. dörtten üçü çıkardım. bir. Ve büyüğün işaretini getirdim. Artı bir. Buradan da büyükten küçüğü çıkarıyorsun. yediden beşi çıkardım. iki. Büyüğün işaretini getirdim. Eksi iki. İşte bu kadar. Bu şekilde işaretleri farklı ise ve işaretleri aynı ise neler yapacağımızı gördük. İşaretler aynı ise topluyoruz. İşaretler farklı ise çıkarıyoruz. Topladığımızda ortak işaret yazıyoruz. Çıkardığımızda büyüğün işaretini yazıyoruz. Burada bakın büyüğün işareti konuştu. Burada da büyüğün işareti konuştu. İşte budur aslında arkadaşlar. İkili eşleştirmeler de böyle. Peki hocam yukarıdaki gibi ikili eşleştirme yoksa ikiden daha fazla sayı varsa. Bak yukarıda kaç tane sayı var? beş tane sayı var. Eksi üç, artı dört, eksi yedi, eksi üç, artı beş gibi sayılar var. Ve bunlar da ikiden fazla. Peki biz bunlarda ne yapacağız? Bunlarla çözüm yaparken arkadaşım birden çok çözüm taktiğim var. Kimisi soldan girip sağdan çıkıyor. Kimisi sağdan girip soldan çıkıyor. Kimisi eksileri bir araya getirip artıları bir araya getiriyor. Kimisi birbirini götürme yoluyla çözüyor. Birçok faktör var. Hepsinden bahsedelim. Bakın mesela arkadaşlar bunda eşittir dedik ve soru işaretimizi koyduk. Birinci çözüm yöntemimiz şudur. Eksileri kendi aralarında toplarsınız ya da işleme dahil, dahil tutarsınız ya da şöyle olur. Eksi üç, eksi yedi, eksi üç. Artılar kendi aralarında artı beş ve artı dört şeklinde. E, işaretler aynı olursa ne yapıyorduk? İşaretler aynı olunca topluyorduk. Toplayalım. üç, üç daha altı, yedi de burada on üç. Ortak işaret yazıyoruz. Eksi on üç. Burada da işaretler aynı olursa dört, beş daha dokuz. Ortak işaret yazdık. Artı dokuz. Ve sonrasında işaretler farklı olduğu için büyükten küçüğü çıkarıyoruz. on üçten eksi on üç artı dokuz yapacağız. on üçten dokuzu çıkarırsak dört. Büyüğün işaretini getiriyoruz. Eksi dört. Yani bu işlemin cevabı eksi dört oluyor. Bu birinci çözüm yöntemiydi ve burada işaretleri, aynı işaretleri gruplandırma diyelim buna. Gruplandırdık.
İkinci çözüm yöntemi şudur. İki yazalım şuraya. Yok etme gibi düşünelim ya da sağdan bunu önce yapalım. Soldan girip sağdan çıkacağız. Şurada şunu yapıyorsun. bir. Sonra bununla bunu işleme sokuyorsun. Eksi bir ile eksi yediden de eksi altı. Sonra eksi yedi ile e, bulduğum sonuç eksi altı ile eksi üçü işleme sokuyorum. Eksi dokuz. Sonra eksi dokuz artı beşi işleme sokuyorum. Eksi dört. Gördüğün gibi yine eksi dört çıktı. Soldan sağa gittim. Soldan sağa. Bu da ikinci yöntemdir. İsteyen bundan da devam edebilir. Üçüncü yöntem de şudur arkadaşım. Gruplandırıyorsun. Eksileri kendi aralarında gruplan sayıyorsun. Eksiler kendi aralarında, artılar kendi aralarında, bunu yaptık. Şey yapacağız. Ee, üçüncü yöntem için şöyle. Heh, tamam. Ee, birbirinden eleme yöntemi yapabilirsin. Mesela şöyle olur. Dersin ki şununla şunu toplarsam ee, bakayım. Şununla şunu toplarsam eksi altı yapar. E, şunu şey yaparsam eksi iki gelir buradan. E, şununla da şu işleme girerse üç gelir. Eksi yediden de üçü çıkarsam eksi dört gelir. Bu şekilde birbirini götüren ifadeler varsa bu, bu şekilde yapabilirsin. Sağdan gelip yapabilirsin. Soldan gelip yapabilirsin. Gruplandırabilirsin. E, eksileri bir arada, artıları bir arada yapabilirsin. İkili gruplar yapabilirsin. E, eksi grupları yapabilirsin. Yani bu şekilde arkadaşlar birçok e, yöntemi var bunun. Ben burada üç tane gösterdim ama bunun aslında on üç tane, on dört tane yöntemi vardır. Sen her halükarda şunu bileceksin arkadaşlar. Eğer ki şunu bileceksiniz. İşaretler aynıysa bunu bir yere yazın. İşaretler aynı ise topla, ortak işareti yaz. Bak mesela artı eksi dört eksi üç artı dört eksi, artı üç. Topluyorum. İkisini de topladım yedi. Bu da yedi. Ortak işaret bu eksi, bu da artı. Bu neydi? İşaretler aynıysa. Peki işaretler farklıysa yazalım. Şuraya yazalım. İşaretler farklıysa. Ne yapacağız arkadaşlar? Büyükten küçüğü çıkaracağız. B eksi K yapalım. Büyük eksi küçük. Büyükten küçüğü çıkaracağız ve büyüğün işaretini getireceğiz. Büyüğün işareti. Büyükten küçük. Mesela şöyle yapalım. Eksi dört artı üç ve artı dört eksi üç olsun. Büyükten küçüğü çıkardık. dörtten üçü çıkardık bir. dörtten üçü çıkardık bir. Burada büyüğün işareti dört büyük olduğu için eksi dört. Burada da yine dört büyük olduğu için artı olacak. Yani eksi bir artı bir olmuş olacak. İki farklı sonuç. İşte bu şekilde arkadaşlar. Sen bunu eğer öğrenirsen, bunu bilirsen çok daha rahat e, işlem yapabileceksin arkadaşım. Toplama çıkarma ile ilgili anlatmamız gereken bu kadar arkadaşlar. Bu videomuz buraya kadar olsun. Başka videoda görüşünceye kadar hoşça kalın. Kendinize bakın. Allah'a emanet olun. Videolarımızı beğenip paylaşmayı, kanalımıza abone değilseniz eğer kanalımıza abone olmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
La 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 la.